Altın, bu da zaten e, şu anda tarihi zirvesini yine yeniledi ve e, ekranda zaten gördüğünüz gibi e, uzaya kadar çıkan bir grafik var. Burada da üç bin iki yüz elli T L bölgesi bizim için önemli bir bölge, yirmi ortalama. Yine bu da beş ortalamayı bakın altına almış kesinlikle ve hiç kapanış almadan yukarı yönlü hareketini ne yapıyor efendim? Sürdürüyor. Burada gram altında üç bin iki yüz elli T L'ye kadar geri çekilme olur mu? Göreceğiz. Çok zannetmiyorum şimdilik. Bunu da neden söylüyorum? Çünkü dolar yükseliyor. Yani kademe kademe de olsa doların bir yükselişi var. En fazla ne olur? beş ortalamasının altında bir hareket olabilir. Onun dışında çok bir hareket beklemiyoruz efendim gram altın tarafında. Bunu da özellikle söylemiş olalım. Ee, burada ama dediğim gibi hareketler şimdilik yukarı yönlü. Peki altın alalım mı diye soracak olursanız aslında buradan yine altın alınabilir mi? Evet, alınabilir. Fakat yine portföyün, hani daha önce diyordum ya işte kademeli alın diye. Bakın kademeli alın diyordum. Şimdi kademeli alın demiyorum. Ne diyorum? Portföyün küçük bir kısmıyla alın diyorum. Neden? Çünkü ons altına şu an güvenemiyoruz. Ama biri de çıkıp bana şunu demesin. Ya hocam sen işte çok küçük aldın, biz de küçük aldık ama çıkmaya devam ediyor demesin. Fiziki altın alanlara bir şey demiyorum bakın. Fiziki altını niye alırsınız? Orta uzun vade tutmak için. Yani biri eğer şöyle bir politikayla hareket ediyorsa veya stratejiyle diyelim. İşte ben bir yarım altın alayım, ben bir cumhuriyet altını alayım, tam altın alayım veya çeyrek alayım. Efendim nedir? İşte üç hafta sonra satacağım veya bir ay sonra yükselsin satacağım. Böyle bir stratejiyle zaten fiziki altın alıyorsanız siz bu işi bırakın. Böyle bir stratejiyle fiziki altın alınmaz. Fiziki altın niye alırsınız? İşte evinizde bir birikim olsun, orta uzun vade için ama. Birikim olsun diye alırsınız. Yani altı ay ve sonrası için düşünürsünüz bunu. bir yıl, iki yıl, üç yıl, belki bilezik falan. Ee, iş, işte işçiliksiz diyebiliriz. Yani bunun için alırsınız. Yoksa onun dışında yani iki hafta, üç hafta sonra satmak için fiziki altın alınmaz. Onu sistemden almanız lazım.